Fortilogger yazılımı nasıl kurulur? Daha önce bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz Fortilogger programımıza çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Kurulum işlemlerini hangi dilde yapacağımızı belirliyoruz. İngilizce veya Türkçe seçebiliyoruz. Lisans anlaşması kısmında lisans anlaşmasını okuduktan sonra anlaşmayı kabul ediyorum seçeneğini seçiyoruz ve sonraki olarak devam ediyoruz. Bu kısımda ise Fortilogger yazılımını nereye kuracağımızı belirliyoruz. Farklı bir klasör seçebiliriz. Bir D diskimiz varsa D diskimiz üzerindeki bir klasörü de kullanabiliriz. Burada Türkçe karakter ve boşluk kullanmamamız gerekli. Sonraki diyoruz. Veri tabanını seçeceğimiz klasörü seçiyoruz. Burası da biraz önceki şekilde bir D diskimiz varsa D diskinde kullanabiliriz. Sonraki diyoruz. Burada bazı yazılımların bilgisayarımızda olmadığını ve bunların da indirilip yüklenmesi gerektiğini bize gö- gösteriyor. Bunlar da otomatik olarak internetten download edilip bilgisayarımıza kurulacak. Bu aşamadan sonra biz herhangi bir e, ekstra işlem yapmadan kurulum işlemimiz tamamlanacak. Burada bize hangi yazılımları kurmamız gerektiğini, daha doğrusu hangi yazılımların kurulması gerektiğini bize gösteriyor. Visual C plus plus, MongoDB ve, e, I I S Express yazılımının bilgisayarımıza kurulması gerektiğini bizlere bilgilendiriyor ve biz Yes butonuna basarak devam ediyoruz. Kurulum işlemimiz tamamlandı. Fortilogger uygulamasını çalıştırıyoruz ve localhost beş bin şeklinde, e, Fortilogger yazılımımıza artık erişebiliriz. Bittiye tıkladık. Google Chrome'da biz açacağız. Localhost beş bin üzerinden sunucu üzerinden erişebiliriz. Eğer dışarıdan bir makineden erişeceksek de cihazımızın I P adresi iki nokta üst üste beş bin portu üzerinden erişim sağlayabiliriz. E, bu alt kısımda Fortilogger'ın servisleriyle ilgili bilgileri görmemiz mümkün. Yani hangi servisi çalışıyor, hangi servisi çalışmıyor, bunları buradan görebiliriz. Şimdi arayüzümüz gelsin. Evet, arayüzümüz geldi. Varsayılan olarak kullanıcı adı şifremiz admin admin. Kullanıcı adı şifre-, şifremizi yazıyoruz ve oturumumuzu açıyoruz. Evet, arayüzümüz geldi ve böylelikle Fortilogger yazılımının kurulum işlemini tamamlamış olduk.